Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün köyde yarım günümü anlatacağım sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar böyle şu anda biz YouTube için bir tane daha video çektim. Bunu paylaştım. Şimdi de ineklere gidiyoruz. Şimdi ya saat 7.30 gibi inekler geliyor. Onlara doğru gideceğiz. Şimdi gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar daha çok az yürüyoruz biliyorum. Çok hızlı yürüyemiyoruz, kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada bu parkın vlogu da gelsin mi ne dersiniz? Arkadaşlar park dediğim yerde şurası. Çok kötü bir park. Yeni yapmalarını istiyorum. Duyun beni buradan. İnekler şu veya şu dağlardan iniyor arkadaşlar. Daha gelmemişler. Şöyle gidiyoruz şimdi. Yollar şey görünmüyor. Buralar hep çok kirlenmiş yollar arkadaşlar. Arkadaşlar bizim ineğimiz yok ama biz her gün ineklere doğru gidiyoruz. Bunu neden bilmiyorum. Çünkü inekleri görmeyi sevdiğim için ineklere doğru gidiyoruz. Şimdi inekler şurada bu arada. Buradan iniyorlar, daha gelmemişler. Araba geliyor kenara. Şimdi buraya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bahsettiğim yerde şurası. Oraya da bir gün çıkacağız. Gitmeden ama ne zaman bilmiyorum. Bu arada buradan yılan çıkabilir, haberiniz olsun. Buradan yılan çıkabilir. Ay korktum. Şimdi gel. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. İneklerin gelmesini bekleyeceğiz burada. Oturup ben inekler gelince yine başlatırım videoyu. Arkadaşlar şu anda biz biraz gittik arkadaşlar. İnekleri tam o geçtiği yerden göstermedim çünkü bayağı bekledik. Sonra gelmeyince biz de buraya geldik. Şimdi size inekleri göstereceğim. Geliyor burada inekler. Bakın bir tanesi göründü inekler. Çok tatlılar. Çok.
Bakın. Çanlar sürekli. Bu ses çoban olmak istemezdim bu arada ben artık. Sürekli bu ses duyuyorsun. Bakın şu ineğin boynuzlarına, çok büyük abi. Bakın şuradan da geliyor inekler ve şurada da var inekler. Şu inek. Bakın böyle inekler var. Ay şu inek çok korkutucu.
Güler sen göster şimdi. Ha? Güler sen
Şunun çanına bakın abi.
Şeyde durar lan
Ne kadar çok inek var abi. Bu ne? Ay şu anda başım ağrıdı çanların sesi. Nerede bakın burada at var bir de. ASMR. Bana bakıyor. Hepsinin boyutu, hepsinin şeyi farklı bu arada. Bu arada bence bunlar bizim inekler değil arkadaşlar. Şuna bakın nasıl bakıyor bakın. Ay, çok korktum. Abi bu ne? Daha geliyor inekler. Bakın şunun boynuzları geriye doğru gitmiş. Bakın oradan ta bir yolu kapladılar. Oradan başlıyor inekler. Ta şuraya kadar gidiyor. Gidiyor ineklerin hepsi arkadaşlar. Bayağı inek var bu arada. Abi ineklerin hepsi gitti. Bu abi bayağı bir inek var. Baksanıza ya. 100 müydü? Kaç tane inek var acaba burada? Baksanıza bayağı çok inek var. Neyse arkadaşlar, kanalıma beğenip abone olursanız çok sevinirim. Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere.